Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle karşınızdayım. Beylikdüzü Yakuplu Mahallesi'nde akşam saatlerinde üç katlı bir binanın ikinci katında oturan altmış yaşındaki anne Münevver Ertem ile kırk yaşındaki oğlu Ertan Ertem'in oturduğu daireden kötü kokuların gelmesi üzerine bina sakinleri durumu polis ekiplerine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri daireye çilingir yardımıyla girdi. Daireye giren polis ekipleri içeride oda kapısında asılı bir notla bomba düzeneği var, yaklaşmayın yazdığını tespit etti. Polis ekipleri olayın yaşandığı bina ile yanındaki apartmanda yaşayan vatandaşları hemen tahliye etti. Bomba imha uzmanı polis ekiplerinin incelemesi üzerine herhangi bir düzeneye rastlamadı. Ertan Ertem'in bilgisayar anakartını söküp bomba düzeneği şeklinde üzerine bağladığı görüldü. Her iki odaya da giren polis ekipleri anne ve oğlunun cansız bedenleriyle karşılaştı. Odada iki adet silah bulunduğu da öğrenildi. Polis ekiplerinin dairedeki detaylı incelemesinin ardından bedenleri Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Yapılan araştırmada olayın kendi yaşamına son verme girişimi olduğu belirlendi. Münevver Ertem'in eşinden ayrı yaşadığı ve maddi sıkıntılar çektiği de öğrenildi. Allah rahmet eylesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz dostlar? Sizce anne ve oğlu bilerek isteyerek ikisi de kendi mi yaptı? O not neden asılıydı? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Belki de bu bir süs, Müge Anlı'ya çıkacak olan bir haber olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.